Tane melon varmış. Ve o melonda düşmanları varmış. Melonun düşmanları ise robotlarmış. Robotlar çok güçlüymüş. Onları yenmek için daha da güçlenmeleri lazımmış. Yeni seriye başlıyoruz. Melon Playground birinci bölüm. İlk birebir savaş başlıyor. Evet, benim adım UMb Umit. Yani ben serinin ilk karakteriyim. Benim ismim Melon. Ve şurada bir tane robot görüyorum. Onlar bizim ezeli düşmanımızdır. Şimdi onu öldürmeliyim. Gel bakalım buraya. Şimdi senin işinden geçtim. Gel bakalım. Harra. Gel bakalım buraya. Al şuna şuna. Şimdi içinden geçeceğim. Gel buraya. Aa, oo, gövdem. Ne kadar sert vuruyor bu. Ayağımı kırdı. Hoppa. Çok hasar gördüm. Ayağım acıyor. He he he. Bana bir şey olmadı. Şimdi senin işin bitti. Al sana. Oo, ayağım. Oo. Bacağım çok acıyor. He he he. İşte böyle kaybedersin. Sen öyle san. Arkadaşlarım gelecek beni kurtaracak. Sen de burada öleceksin. Bunu biliyorsun değil mi? Yo, onları da öldüreceğim. Gelsinler bakalım. Aha, geliyorlar böyle. İşim bitti. Arkana baksan iyi edersin. Gerçekten geldiler mi? Hehe. Gelsinler bakalım. Gerçekten de gelmişler. Seni keseceğiz. Evet, seni doğuracağız. Gel bakalım buraya. Hurra. <laughs> Beni yenemeyeceksiniz. Sen öyle san. O ayağım. Git şuradan. Aa. Gerçekten üçünüz beni yenemeyecek misiniz? Şimdi göreceksin. Hadi bir şey yapın. Öldü. İşte bu kadar. Merak etme, seni iyileştireceğiz. Elimde ilaç var. Evet, elimizde ilaç var. Gelin bakalım. Şu ilaçla ben hemen tedavi edeyim sizi. Çıkardım. Şimdi hemen sizi tedavi edelim.
Gel bakalım sen de. Hop tamam. Şimdi sıra sende arkadaşım. Ayağım çok acıyor. Merak etme, seni kurtaracağım. Tamam, sen de iyileştin artık. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Ne demek, bir şey değil. Evet, hiç sıkıntısı bile yok. Acilen base'e gitmemiz lazım. Evet, yoksa bu robotlar etrafımızı saracaklar. Ya da şimdi bile sarabilirler. Ee, gerçekten de sardılar. İşte oradalar. Ha? Neredeler? Eyvah! İşimiz bitti. Bunlar çok kişiler. Hayır, olamaz. Hayır. Ee, bence buradan kaçsak iyi olur. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki ikinci bölümde görüşmek üzere. Ee, bir dahaki bölüm için abone olup like atmayı unutmayın. dört dakikalık bir video oldu. İsterseniz bunların daha da uzun serisi gelebilir. İlerledikçe animasyonlar, şeyler daha da güzel olacak. Hadi görüşürüz, bay bay. Abone olup like at.